Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Malatya'nın Alvar köyündeyiz ve sizlerle burada güzel bir manzaraya merhaba diyoruz. Şöyle ki burada bir ziyaret var. Ee, Kabahabdal ziyaretini gezmeye geldik. Sizleri de burayı dolaştırmak istiyorum, gezdirmek istiyorum. Çok güzel bir manzarası var. Şimdi ziyaretin önüne geldik ve sizlerle içeriği ziyaret edeceğiz. Ama şu anda e, tadilat aşamasında olduğu için bazı şeyler kaldırılmış. Ben yine de size içeriği göstereceğim. Şimdi içeriye girelim, ziyaret edelim. Biraz önce burada bağladığımız şeyler ziyaretin üzerinden aldığımız küçük bez e, dilekleri. Buraya insanlar gelip dileklerini diliyorlar. Bu ağaca da sonra onları bağlıyorlar.
Burada da niyaz ettikten sonra dileğimiz gerçekleşmesi için karıştırıyoruz taşları. İkiye ayırdıktan sonra eğer tek çıkarsa dileğiniz kabul olmuyor ama çift çıkarsa dileğiniz kabul oluyor. Şimdi biz ayıralım. Ben bu tarafı seçtim ayrıca. Çift çıktı. Şimdi ziyaretten çıktık ve ziyaret suyun olduğu bir yer varmış. Oraya geldik. Şimdi oradan biraz su alacağız. Hatta bizimkiler alıyor. Bunlar da kayısılar gün kurusu olması için böyle sermişler. Ve burada da bir prenses. Kolay gelsin hanımefendi.
Hoş geldin canımın içi.
Ne yapıyorsunuz böyle?
Kayısı yapıyorum. Hayatımda yapmadığım şeyi yapıyorum.
Güzel mi var, kolay mı?
Ay yok. Almayayım çok zor. İlk kez böyle başıma geldi.
Şimdi kalan atım. Atım. Atım.
Bunda bir tane ondakini buna aktarım.
Buradan dokuz kendi çaran.
Ben şuna da doyacağım.
Şimdi
Büyük ihtiyaç ihtiyaç.
bak bak Baba kendi.
Gel bine bine bine. Aşkım.
Çek bana. Ha, çek. Hadi hadi hadi.
Hoş.
Hani şu mini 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 mini. Al al.